Bir ben olsam bu hayatta, sadece ben mesela. Belki de her şey daha kolay olurdu, değil mi? Ama öyle olmuyor. İlk nefesimizden son nefesimize kadar hep bir ben olma mücadelesi veriyoruz. Hey, ben buradayım. Bu mücadele toplumun en küçük kurumu olan ailede başlıyor önce. Sonra diğer sosyal alanlarda, okulda mesela, iş yerinde, sosyal gruplarda, arkadaş gruplarında, apartmanda, sitede, her yerde. Hey, ben de varım, beni görün mücadelesi. Eğer şanslıysak ve başarabildiysek ben olmayı biraz, işte o zaman hazırlıklı olun yeni sıfatınıza. Sen egoistsin. Egolu olmak ne kadar kötü bir şey, değil mi? Çünkü toplum bize böyle kodladı bunu. Egoluysan kötü birisin, bencilsin sen. Peki egoist olmak sence bu kadar kötü bir kimlik mi? Bence değil. Niye değil? Bilimsel bir gerçeklikle de anlatabilirim bunu sana. Mesela Sigmund Freud diyor ki ego bene sahip çıkmak. Onun benlik kavramı üçe ayrılıyor. Kısaca değinmek isterim. İd, süperego ve ego. İd, Freud'a göre ilkel benliğimiz. Yani bebeklik ve çocukluk çağlarımızda dürtülerimizle hareket ettiğimiz o her şeyi istiyorum, yaparım, ederim diye hareket eden benlik. Süperego da toplumun bizden beklentileri, bizi formatladığı o yapı. Yani hani toplum der ya, böyle oturmalısın, böyle giyinmelisin, kadınsın, erkeksin, çocuksun. Bir sürü toplumsal değer. Peki ego bunun neresinde? İşte tam ortada. Bir terazinin iki kefesinin ortasındaki o denge gibi düşünün egoyu. Diyor ki bir dakika, ilkel dürtülerim var. Bir de toplumun benden beklentileri. Bu iki benlik arasında ben dengeyi nasıl kurabilirim? Seni biraz egoya davet ediyorum. Çünkü ego sana öğretildiği gibi bencil bir kavram değil. Ego içinde beni barındırıyor. Bene sahip çıkmayı, kimliğime sahip çıkmayı. Yani ego diyor ki bir sorgula bakayım. Toplumun senden istedikleriyle senin arzuların, isteklerin, hedeflerin ve amaçların arasında denge kur. Bir ölç tart. Kabul etmeden önce sana dayatılanları bir sorgula diyor. Şimdi ben sınırlarımı çizeceğim. Öyle mi egoyla? O zaman ego güzel bir şey. Bana ne kadar yaklaşabileceğini, neleri kabul edip etmeyeceğimi, sana uyum sağlayıp sağlayamayacağıma karar verdiren bir mekanizma ego. O zaman biraz egolu olmanın ne zararı olabilir ki? Egolu olduğun zaman şöyle oluyor mesela. Artık diyorsun ki ben evde bir eşim, Anneyim ama evin hizmetçisi değilim. Bak senin arkadaşınım, senin sırdaşınım, yoldaşınım, paylaşımcınım ama senin okeyde dördüncün değilim mesela. Ya da ben ofiste bir çalışanım ama o ofisin enayisi değilim. Yani o bene sahip çıktıkça kimliğini ortaya koymayı başarıyorsun. Bugüne kadar onlar ne derse yaptık değil mi? Onlara uyum sağladık. Yani bu uyum sağlamayı niçin yaptık? Onları kaybetmemek için, çok sevdiğimiz için, yalnız kalmamak için, terk edilmemek için, dışlanmamak için. Böyle bir sohbetin sonunda bir danışanım dedi ki ama ne yaparsam yapayım yine de gidiyorlar. Yani bene sahip çıkmadığımız sürece o etraf bize hak ettiğimiz saygıyı hiçbir zaman göstermiyor. Hatta bizi bunu yapmaya sanki mecbur hissettiriyorlar. Benini ötele ve bana göre yaşa. Yani oncu olayım, senci olayım ama benci olmayayım. Çünkü benci olursam bencil olurum. Hatta ne olurum? Egoist olurum. Alman yazar ve gazeteci Joseph Kirchner, Egoist Olma Sanatı adlı kitabında aslında bu egoist olmayı o kadar güzel tarif ediyor ki yazar, etraf bizi köleleştirmeye çok alıştı. Onların isteklerini ve arzularını yerine getirdiğimiz sürece hiçbir problem yok. Bazen bunu manipüle ederek, bazen ajitasyonla, bazen de sen bir hiçsin diyerek yaptılar. Ve biz beni unutarak onların benliğiyle yaşamaya, hayatımızın, kaderimizin bu olduğuna inanarak yolculuğumuza devam etmeye karar verdik. Ya böyle devam edeceksin ya da yeter artık diyeceksin diyor ve ekliyor yazar. Hayatının iplerini eline al. Kendi benliğine sahip çık. Çünkü biliyorsun ki eğer sen benliğine sahip çıkmazsan etraf hiçbir zaman sana hak ettiğin değeri vermeyecek. Bu çocuğun, annen, baban, eşin, mesai arkadaşların ya da arkadaşların olsun. Ve sen her zaman onları mutlu etme adına bensiz yaşayacaksın bu hayatta. Ama niçin? Öyle mutlu mu oluyor onlar? Peki sen mutlu musun? Değilsin. Yani onların amaçları var, hedefleri var, istekleri var, arzuları var ve sen bunlara uyum sağlıyorsun. Peki senin isteklerin, arzuların, hedeflerin, yaşama amacın nerede? İpleri eline alma zamanı. Artık bencil olma zamanı. Peki çok mu hoşuna gitmedi bu tabir? Atalım L'yi, benci olma zamanı. Bırak sana egoist desinler, sen de de ki ben artık kendimi, beni severek yaşıyorum. Kendi sınırlarım var, hedefim var. Tıpkı sizler gibi. Benim de amacım var bu hayatta. Sizin nasıl bir tek hayatınız varsa benim de bir tek hayatım var. Ve ben bu hayatı bene değer vererek yaşamak istiyorum. Biliyorum bu ilk başta hiç hoşunuza gitmeyecek. Çünkü alışık değilsiniz. Ben sizi böyle alıştırmadım. Yani Bir bocalayacaksınız. Beni bir kötüleyeceksiniz. Çünkü ben sorgulayan kişi oldum, değil mi? Artık tamam tamam, evet tabii yaparım, eyvallah demiyorum. Yok öyle ya ama. Artık ben de varım diyorum. Evet, hayat bizim ve bir tane hayatımız var. Bırak onlar egolarını senin egosuzluğundan besleyerek mutlu olmak istesinler. Sen buna hayır dediğin an bu bitecek ve kendi hayatına egolu, bencil olarak devam edeceksin. Biricik hayatına. Ve her zaman söylüyorum, lütfen aklından çıkarma. Yaşam sensin ve koşulsuz kendini sevmelisin. Sen de bana mail bırakarak ya da video altına yorum yaparak ya da Instagram'dan ulaşıp kendi duygu ve düşüncelerini, hayatta cevabını bulamadığın birçok soruyu yaz. Beraber arayalım o çözüm yollarını, beraber konuşalım, olur mu? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kal. Hoşça kal.